Evet, tekrardan hoş geldiniz. Yine yeni kılıflarımızı tanıtmaya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi full taşlı ve aynı zamanda ipli bir kılıf. Hemen bunların da size renklerini tek tek gösteriyorum. Evet, şöyle bir ip çıktı içinden. Arkadaşlar onu da asalım, bir tanesini de gösterelim. Diğerleri
Zincir sanki.
zincir, evet. Bak, bildiğin metal zincir. Yani zincirli zincirsiz kullanılabiliyor bu demek ki. Çıktığına göre. Evet. Gördüğünüz gibi askılı kılıf. Full taşlı. Bayağı da içi astar mastar var. Yani bayağı bir kaliteli bir kılıfa benziyor. Gördüğünüz gibi. Yine bunun hangi renkleri var? Tek tek çıkartayım mı abi? Çıkartayım değil mi? Geleneği bozmayalım. Evet. Yine askılı yerlerinden asıyoruz. Evet. Bu da böyle bir renk. Bu ne, gri mi oluyor abi? Yok. Rose gold. Bu gold'tu. Bu rose gold rengi. Grisi var, siyahı var. Arkadaşlar dört rengi var bunların. Evet, şöyle gördüğünüz gibi tekrar açıyoruz.
Купим тебе часы. С папой поедем и купим, хорошо?
Evet. Şöyle. Yine askılı. Evet, son gri rengimiz kaldı. Evet. Hepsini birden gösterelim. Artık ipli kılıflarda zincirli kılıf diyebiliriz buna. Şöyle. Full taşlı. Evet. Katkılarınızı bekliyoruz. Teşekkür ederim.